Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size ekşi mayadan ekmek yapımını beraberce göstermiştim, anlatmıştım elimden geldiği kadar. Şimdi bu ekşi maya ilk baş nasıl yaptığımı, ilk sıfırdan yapımını nasıl yaptığımı anlatacağım. Onu o şekilde hamurdan bir parça alıp hamurun içine koyup saklamayı gösterdim. Ama ilk nasıl başlıyorum, nasıl yaptım onu tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu şimdi benim yaptığım mayam. Bu dolapta duruyordu. Bakın içinde şöyle kabarcıkları görüyorsunuz. Dolapta durduğu halde bu şekilde kabarcıklar oluştu. Şimdi bu dolaptan çıkarttım arkadaşlar bunu. Her seferinde eğer bunu ekmek yapacaksam bir gün öncesinden dolaptan çıkartıyorum. Aynı günde çıkartsanız oluyor. Bunu dolaptan çıkarttım şimdi. Bunu bu hamur yoğuracağım. Bugün ya 2 saat sonra ya da yarın yoğuracağım. Buna hemen bakın şöyle bir kaşık koyabilirsiniz. Bir kaşık un koyuyorum. Birazcık da su koyuyorum arkadaşlar. Suyun ölçüsü yok bunda. Az koydum gördüğünüz gibi. Bunu karıştırıyorum. Besliyorum arkadaşlar. Her gün böyle su ve un koyarak beslediğiniz zaman hamurunuz yenileniyor, kabarıyor ve olgunlaşıyor. Eğer yapacaksanız bir iki gün için bir gün dışarıda bekleyerek günlük su ve unla besliyoruz. Beslemediğimiz zaman sulanıyor arkadaşlar. İyice cıvıyor, su gibi oluyor ve bakteri üremediği için kabarmıyor. Bunun besini un ve su. Her gün yenilenmesi gerekiyor. Bakın kıvamına şöyle çok cıvık olmayan bir hamur arkadaşlar bu. Bakın şöyle kıvamını gösteriyorum. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bu dolaptan çıkarttığım, daha önceki yaptığım bir maya arkadaşlar. Bununla hiç kafanız karışmasın. Bunu en sonunda bu hale alacak. Sonra ben bunu tekrar yine göstereceğim. Bunu da kapağını şöyle arkadaşlar sıkılamıyorum. Şöyle düz bırakıp direkt güneş almayan bir yere koyuyorum. Ondan sonra bir temiz kaşık daha alayım arkadaşlar. Temiz kaşığı da hiç o mayalıyı bulaştırmadım. Şimdi sıfırdan nasıl yapacağım onu göstereceğim. Gösterirken de şu şekilde kavanozumuzu alıyoruz. İçine 2 kaşık su koyuyorum. Şöyle bakın 2 kaşık su koydum.
Bir kaşık un koydum. Durumuna göre bakacağım. Arkadaşlar suyumuz içme suyu. Şeydeki çeşme suyundan koymayın. Çeşme suyu biraz klorlu olduğu için mayamız tutmuyor. Bakın. Birazcık az oldu. Hemen şey yapayım. Birazcık daha koyayım. Hemen olsun istiyorum çünkü sizinle beraber olsun istiyorum. Şöyle sıyırayım. Ondan sonra şöyle bir kaşık daha un koydum. Bakın 2 kaşık un koymuş oldum. Şöyle alayım. 3 kaşık da 3,5-4'e yakında su koymuş oldum. Bunu kaşık kaşık yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle hamurun kıvamına baktığınızda bakın hamurun kıvamı size şey yapar. İlla şu kadar ölçü, kaşıklar farklı olabilir. Ondan sonra ölçüler farklı olabilir. Tam dolu olmayabilir. Sadece şöyle hamurun kıvamına bakın arkadaşlar. Bakın hamurun kıvamına bu şekilde olacak. Kek hamuru gibi düşünün. Onun gibi kek hamuru gibi yaptım. İyice karıştırdım ve şu kalanları da sıyırayım kaşığımdan arkadaşlar. Bu ilk başlangıcı. Nasıl yaptığımın, ekşi mayayı nasıl yaptım? 10 gün boyunca bu hamuru besleyeceğim arkadaşlar. Kaşığımı da bırakayım. Bakın şöyle 10 gün boyunca besleyeceğim. Bakın şey de burada. Şurada. Şu şekil. Ondan sonra da ağzını kapatmıyorum sıkıca. Şöyle üstüne şeyi koyuyorum, kavanozu kenarda bekletiyorum. Şimdi bunu 10 gün boyunca her gün arkadaşlar aynı saate denk getirmeye çalışın. Gelmiyorsa da 1-2 saat 3 saat geçebilir yani. 2 kaşık un, 1-2 kaşık, 1-2 kaşık su. İlla kaşıkların ölçüsüne gerek yok. Hamurunuzun kıvamına bakın. Birazcık un, birazcık şey. Hamurunuzun kıvamına bakıyorsunuz. Biraz kek hamurundan birazcık katı olsun. Ondan sonra kenara bekletin. Her gün bu şekilde 10 gün boyunca yaptım arkadaşlar. Ondan yaptıktan sonra da böyle hiç söndürmedim. Bu şekil şeyime mayamı bekletiyorum. En sonunda size mayayı da nasıl saklayacağımızı, nasıl yoğuracağımızı, nasıl bir kenarda bırakacağımızı da anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bu dursun. Yarın bu saatlerde yine görüşelim.
Arkadaşlar şimdi videomuzun devamına dün çekmiştik. Bakın bu dolaptaki olan kendi daha önce yaptığım mayam. Bunun kenarda dursun. Bu da dün yeni başladığım arkadaşlar. İlk günüydü. Bugün ikinci günü. Ekşi mayanın hamurunu yapmıştık. Bakın üstünde nokta nokta tomurcuklar oluşmaya başlamış. Hemen şöyle karıştırıyorum bakın. Hamurun bakın ne kadar cıvımış arkadaşlar. Böyle cıvık olmaması gerekiyor. Hamur bırakmış kendini. Bu acıkmış yani. Un istiyor bizden. Unla doyurmamızı istiyor. Şimdi bu ikinci günümüzde hemen şöyle bir kaşık koysam yeter arkadaşlar. Bir kaşık un koydum. Bu içme suyu arkadaşlar. Çeşme suyu değil. Ona göre aklınızda bulunsun. Şöyle koyalım. Islatmayayım dedim çünkü öbürüne de un koyacağım. Şöyle birazcık da bir kaşık kadar da su koydum. Bakın şöyle karıştırıyorum. Biraz koyu gelirse birazcık daha su koyacağım. Katı gelirse. Hamurumun kıvamı biraz kek hamurundan biraz koyu olacak. Bakın birazcık koyu oldu bu. Birazcık daha su koysam yetecek. Tamam, bu su bana yeter. Şimdi bakın şöyle karıştırıyorum. Bu ikinci günü. Hemen tomurcuklanma başlamış. Mayamda hareketlenme başlamış. İkinci gün olmasına rağmen. Bu şekilde. Bakın hamurumun katılığına bakın. Kek hamurundan biraz katı. Öyle aklınızda kalsın. İlla ölçülere şey kalmayın arkadaşlar. Hamurumuz koyu olsun. Cıvık olmasın. O zaman çok şey yapmıyor. Olgunlaşmıyor. Bu şekilde bakın yaptım. Şimdi bunu böyle bir kenarda bekleteceğim arkadaşlar. Yarına kadar bu böyle bekleyecek. Şimdi böyle koyalım. Bu da dün dolaptan çıkartıp beslediğim mayam arkadaşlar. Bu ekmeklik hazır artık. Bu olacak. Buna bakın şöyle çektiğim zaman içi kabar kabar. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçi kabar kabar. Bakın içinde. Şu kenarından da görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Bunu şimdi şöyle bakın nasıl şeyler gözenek gözenek bu kabardı. Bunu da besliyorum. Şimdi bakın bu da hamur kendini bırakmış. Dün nasıl katıydı? Bugün hamur kendini bırakmış. Kek hamuru gibi olmuş. Bundan koyu olması gerekiyor. Bunun içinde yine bunun içine bir kaşık un koyacağım. Arkadaşlar bu un ve su sizin şeyinize göre. Mesela şimdi unu koydum. Bakın şey olursa, kat olursa biraz su koyacağım.
Besliyoruz arkadaşlar. Unla besliyoruz. Su şart değil. Koyduğumuz un yeterli olursa hiç suya da gerek kalmayabiliyor. Bu benim daha önceki sabit mayam. Hep bunu kullanıyorum. Hep de bundan işlem yapıyorum. Bakın su koymadım. Bu katılık bana yetti. Şöyle katılığını göstereyim arkadaşlar. Bakın kek hamurundan koyu oldu. Katı bir hamur. Bu daha önceki yaptığım ve beklettiğim. Bunu temizleyelim arkadaşlar. Kaşığımızı ve bunu ikisini de kenara koyacağım şimdi. Bu benim zaten sabit olan mayam. Bunu besledim. Her gün besliyoruz arkadaşlar. Bunu da besledim. Bu da dünkü başladığım yeni mayam. Bunu da besledik ve kapaklarını sıkı kapatmıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. İkisini de ağzına böyle koyuyorum ve güneş görmeyen mutfağınızın bir kenarına bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Yarın tekrar mayamın besleyeceğim arkadaşlar. Bu mayamı beslemeye devam edeceğim. Bunu da bununla da ekmek yapacağım. Ya ayırmayı ve dolapta saklamayı da göstermek için bundan da sizden bir sefer daha ekmek yapmak istiyorum. Bundan yarın ekmek yapacağız. Bunu da besleyeceğiz yeni olanı. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar mayamızın bugün 3. günü. Şimdi tekrar doyuracağım. Aynı saatte doyuruyoruz arkadaşlar. Bakın mayam bugün ikinci gün, üçüncü gün olmasına rağmen delik delik olgunlaşmalar başlamış. Hareketler. Bakın bu dışından da ne kadar şey olduğunu görebilirsiniz. İçinden daha güzel gözüküyor bakın. İçinden delik delik artık şey yapmaya başlamış. Bu da benim devam ettiğim mayam arkadaşlar. Bunu dolaptan çıkartmıştım. 2 gündür bununla beraber bunu da besliyorum. Bu kafanızı karıştırmasın. Bu ilk yaptığım. Bu 10 gün bunu bu şekilde besliyoruz arkadaşlar. 10 gün sonra benim bu mayam gibi bu şekil alacak. Şimdi bakın mayama bakıyorum. İçine bakın arkadaşlar. Mayam çok olgunlaştı. Bakın. Bu yoğurma artık ekmek yapma halinde bu mayam arkadaşlar. Görüyorsunuz içini. Şu şekil. Mayam çok da güzel geldi. Dibini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu. Şimdi bunun içine aynı şekilde buna yaptığım gibi un ve su koyacağım. Ama bugün ben bundan size ekmek yapmayı ve ayırmayı göstereceğim için şimdi bunu buna yapmıyorum. Bu dursun kenarda. Bundan biz bugün ekmek yapacağız. Şu üçüncü günü olan mayama geldi. Şimdi bu üçüncü gün olan mayamın içine arkadaşlar Ununuzu istediğiniz kadar koyun. Yani istediğiniz kadar derken hamurun kıvamı bir kaşık ortalama koyuyorum. Şöyle bir kaşık da su koyayım arkadaşlar. Hatta birazcık daha koyabiliriz. Şöyle göz kararı bakacağız. Şöyle karıştıralım. Bakın. Hamurumuzun kıvamı önemli bizim için. Eğer kek hamurundan biraz katı olursa tamamdır. Bakın bu bir kek kıvamında bu hamurum. Birazcık daha un koymam gerekiyor. Birazcık un koyayım buna. Birazcık daha katı olsun. Böyle karıştırıyorum. Birazcık daha un koydum. Biraz kek hamurundan biraz katı olmasını istiyorum çünkü. Koyduk. Bunu arkadaşlar her gün çok da stres yapmayın. Gerçekten kendi kendine oluşuyor bu. Bakteriler içinde kendi kendine hareketlenip mayamız ekşiyor. Ondan sonra ekşi mayamız hazır oluyor. Hiç öyle stres yapmaya gerek. Gerçekten ben çok stres yapmıştım. Gelip gidip bakıyordum, gelip gidip bakıyordum. Durmadan acaba yükseldi mi, acaba şey oldu mu diye gelip gidip bakıyordum. Bakın bu şekil aldıktan sonra hamurumun kıvamına bakabilirsiniz. Bu şekil aldıktan sonra bir kenara bunu bırakıyoruz. Bırakırken de arkadaşlar bakın şöyle ağzını sıkılamıyorum. Şöyle serbest bırakıp mutfağımda güneş almayan bir yerde bekletiyorum. Bunu bu şekilde 10 gün boyunca arkadaşlar bunu besleyin. Besledikten sonraki halini şimdi ekmek olarak size anlatacağım birazdan. Bu video ayrı çekeceğim arkadaşlar. Bunu ayrı bir video çekeceğim. Sonraki videolarımda da bunu ayrı video olarak seyredebilirsiniz. Bu mayamın nasıl yapıldığını anlatmak için bir videoydu. Öbür mayam da ekmek için bir video olacak. Onu da arka arkaya seyredebilirsiniz ayrı zamanlarda. Benim bu maya hakkında anlatacaklarım bu kadar. 10 gün sonra ne hale geldiğini öbür mayada zaten göstermiştim. Tekrar biraz göstereceğim. 10 gün sonra bu hale geldiğini göstermiştim arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.